Beni İsrail ulemasının bir kısmı Müslüman olduktan sonra eski malumatları dahi onlarla beraber Müslüman olmuş, İslamiyet'e mal olmuş.
Efendim bu Mehdi derslerimiz var ya, ona bu aralar yaklaşık 100'den fazla bu konuda şey geldi, yorum geldi. Mehdi meselesi Yahudilerin şeyidir, kitaplarında geçiyor. İşte burada diyor ya efendim, Yahudilerle birlikte o malumatlar da geçti. Bu malumatlar Yahudilerin, Müslümanlıkta böyle bir şey yok diyorlar.
Delilleri var mı? Bizim hadis kitaplarımızda var bu. Yani hadis-i şerif var. Mehdi hakkında hadis-i şerifler var. Ulema ondan sonra konuşmuş bu meselede. Yani taş tercümesine baksın kim istiyorsa. Bir cilde hemen hemen tamamen Mehdi hakkındadır. Buhari'de var, Müslim'de var Mehdi hakkında hadisler. Yani hadis-i şerif var, sahih hadisler var yani. Biz onlara inanıyoruz. Bunlar olmadığına neyi delil getiriyorlar? Bizim delilimiz var. Sahih hadisler var bu meselede yani.
Şia'nın beklediğini derslerden sizden duymuştuk ama bu Yahudiler, Şia'nın beklediğini duymuştuk derslerde sizden.
Hı? Şia da bekliyor.
Yahudiler de bekliyor. İsrail.
Biz de bekliyoruz. Ehli sünnetin beklemesiyle onlar arasında fark var. Biz başka türlü birini bekliyoruz, onlar başka birini bekliyor. Bakalım kader nasıl gösterecek? Yani Mehdi yoktur demek, insanın dinine, imanına zarar vermez. Bir mükellefiyeti yok o işin yani. Ben Mehdi'ye inanmıyorum, gelmeyecek. Hiçbir zararı yok. Şart, aleyhinde olmasın. Hazreti Mehdi'nin aleyhinde konuşmak zarar verir. Onu yapmasın. Ama desin ki ben inanmıyorum. İnanmazsan inanma. Onun bir zararı yok. Ama derse ki işte şöyledir, böyledir falan, Hazreti Mehdi'ye dil uzatırsa onu yapacağı işlere o zaman zarar görür. Onun için bir adam ben inanmıyorum derse inanmasın. Ama sizinki yanlış derse biz ona delil göster deriz o zaman. Bizimkinin yanlış olduğuna delil göster. O derse ki sizinki doğru mudur? Biz deriz hadis-i şerifler var, sahih hadisler var. Bizimki doğru. Delilimiz var yani bizim. Hı.
Şimdilik bu sualinize dair gayet mücmel 3 esas ve 3 vecih söylenecek. Birinci esas. Beni İsrail ulemasının bir kısmı Müslüman olduktan sonra eski malumatları dahi onlarla beraber Müslüman olmuş, İslamiyet'e mal olmuş.
Bu İslamiyet'e mal olan malumatlardan değil bu Mehdi meselesi. Risale-i Nur, imanı zayıf olanlar istibad ediyorlar diyor. İmanı zayıf olanlar bunu bait görüyorlar, uzak görüyorlar. İhtimal vermiyorlar. Yani hakikaten bizim yani işimiz bu. Bu meseleyi Risale'den iyi okumuşuz. Hiç endişesiz inanıyoruz bu meseleye. Delillerimiz var, tarzı var, şekli var. Buna rağmen yani insanız neticede böyle durduk mu? Hey kurban oldum Allah, bu işin neresi düzelir, nasıl düzelir bu iş diyoruz ya. Ya Rabbi. O Ashab-ı Kehf efendilerimizin durup durup Allah'ım nasıl olacak diyorlardı yani nasıl olacak? Rabbim bu nasıl olacak diyorlardı. Oluyor işte, bir dakyanusa kafa tuttun bitiyor iş. Hazreti Mehdi de öyle. Üstad Hazretleri onun, Risale-i Nur onun icraatında, ana icraatında delil söylemiyor. Sebep söylemiyor. Semavat ve arzı, semavatı Cenab-ı Hak 5 dakikada bütün bulutlarla doldurup boşalttığı gibi alem-i İslam'ın zulümatını da Hazreti Mehdi ile boşaltır, nura çevirir. Tabir bu. Sebep söylemiyor yani. Sebep söylemiyor. Yine sebep olacak. Avam yine işte şu şöyle oldu, bu böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu ama azıcık bu meselede malumatı olan baktığı zaman diyecek ki bu fevkal beşer bir şey. Bu normal insanın yapacağı bir şey değil. Hazreti Mehdi meselesi bizde muhkemdir. İmanı zayıf olanlar istibad ediyorlar diyor Mehdi ve İsa meselesini. Mehdi ve İsa meselesini imanı zayıf olanlar istibad ediyorlar, bait görüyorlar, uzak görüyorlar, olmaz diyorlar. Evet.